Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli dostlar, sevgi, saygı ve muhabbetlerimle sizleri selamlıyorum. Bugünkü sohbetimizde, videomuzda yogayı ele almaya çalışacağız. Yoga nedir? Yoga, bir Müslümanın yoga yapması dinen bir mahsuru var mıdır? Daha doğrusu yoga yapmak, bir Müslümanın yoga yapması caiz midir? Bu konuyu ele almaya çalışacağız. Aziz kardeşlerim, yoga uzak doğu dinlerinden, o batıl dinlerden olan Budizmin ve Hinduizmin ibadet olgusudur. Bizde namaz neyse, bir Müslüman namaz kılarken durumu neyse, onların da yoga yaparken o yogaya karşı yaklaşımları odur. Dolayısıyla bir Müslümanın Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir müminin sözde spormuş gibi, sözde kişiye huzur kaynağıymış gibi, huzura vesileymiş gibi gösterilen yoga yapmak bir Müslümanın yoga yapması asla dinen caiz değildir. Biz huzur istiyorsak huzur İslam'dadır. Huzur namazdadır, niyazdadır. Bir Müslüman illa huzur elde edecekse Allahu Ekber diyerek şöyle başını eğip Allah'ın huzurunda idrak, Allah'ın huzurunda olduğunun idrakiyle dünyaya ait her şeyi ardına attıktan sonra o okumuş olduğu dualarıyla, rükularıyla, secdeleriyle dünyadan sıyrılarak o namazdaki haliyle ana karnındaki halin bir timsali olan o secde haliyle Cenab-ı Hakk'a yakın olmalı, namazda huzur bulmaya çalışmalıdır. Bugün yogayı sanki bir huzur kaynağı diye bazı dizilerde, filmlerde birileri gösteriyor. Bu Müslüman mahallesinde salyangoz satmaktan öte bir şey değildir. Aziz kardeşlerim, huzur istiyorsak huzur İslam'dadır, Kur'an'dadır, Cenab-ı Hakk'a duadadır. Huzur namazdadır, niyazdadır. Gerisi bir Müslüman için teferruattır. Yoga, inanmış bir müminin, bir Müslümanın huzur için varacağı bir yer değildir. Tam tersi bir Müslüman başkalarının dini olan Hinduizmin ve Budizmin bir ibadet olgusu olan yogayı ve benzeri şeyleri yapmaktan imtina etmeli, kaçınmalıdır. Bir başka videomuzda tekrar birlikte olmak üzere değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.